Bismillah. Mehmet Zihni Efendi'nin İslam fıkhını konu alan ve bir nevi ilmihal sıfatı taşıyan Nimeti İslam adlı eserinde Oruç kitabı, Kitab-ı Savm'da orucun sıfatlarını, yani farz, vacip, sünnet, mendup, tenzihen mekruh gibi orucun sıfatlarını anlattığı bölümün devamında okumaya devam ediyorken tahrimen mekruh olan oruç. Evet, tahrimen mekruh olan oruç. İki bayram günleriyle eyyam-ı teşrik orucudur ki senede 5 gün eder. Yani iki bayram günleri, Ramazan bayramının günleri iki tanedir. Yine Kurban Bayramı ve devamındaki teşrik günleriyle birlikte, Kurban Bayramı'nda olan teşrik günleriyle birlikte toplam senede 5 gün eder. Bunlar tahrimen mekruh olan oruçlardır. Eyyam-ı teşrik Kitab-ı Salat'ın bayram hükümleri faslında Kurban Bayramı bahsinde bildirilmiştir. Yani Kurban Bayramı'nın ilk 3 günü teşrik tekbirleri getirildiği için teşrik de aslında et kurutmaya denir. Yani kurbanlık kesildiğinde o kesilmiş etleri kurutmak için asılan bir nevi Türkiye'deki pastırma gibi asılıp kurutulup sonradan yemek için saklanan şeye teşrik denir. O günler tekbir getirmek de o günlerin özelliği olduğu için de o günlere yapılan tekbirlere de teşrik tekbirleri denir. O günlerin ismine de teşrik günleri denir. Ramazan orucu bayramındaki 2 gün ve Kurban Bayramı'nın teşrik günlerinde de olmak üzere 3 gün olunca toplam senede 5 gün oruç tutmak haramdır denilmiştir. Bu şekilde. Yine senede zikrolunan 5 günü istisna ederek, yani bu 5 gün istisna olmak üzere kalan günlerin tamamında oruç tutmak dahi bundan evvel kısımdan olmak üzere mekruhtur. Yani senenin bütün günlerini oruçlu geçirmek, zaten bayram günleri zaten tahrimen mekruh. Onun dışında da bütün günleri oruç tutmak yine tahrimen mekruh olan oruçlardandır. Yani bütün sene oruç tutmak büyük bir sevap bir yana harama yakın mekruhtur.
Buna savm-ı dehir deniyor. Tabir olunur. Yani sürekli dehir zaman demek, sürekli yapılan şeye dendiği için de savm-ı dehir tüm sene tutulan orucun ismidir. Sahibini zayıf düşürür. Yani ibadetin amacı yerine bir nevi adet haline alır. Yani bir ibadet amacından dönüşür, adet alır ve sıradanlaşır. İbadetin esası ise sıradanlaşmakta ona muhalefet edip adetle ibadetin farkı da o sıradanlığı yenmesidir ibadetin amacı. Dolayısıyla sürekli oruç tutmaksa bunun aksine sevap yerine insana bu hatalara düşürür, bedenini zorlaştırır, kendi nefsine zulmetmiş olur. Dolayısıyla yasaklanmış oruçlardandır. Gerek farz, gerek vacip, gerek nafile oruçları visali dahi mekruhtur. İster Ramazan gibi farz orucu olsun ya da kazası ya da kefaret gibi bir oruç olsun, İster adak adadığı için vacip olsun, isterse nafile oruç olsun. Üst üste oruç tutarken hiç iftar yapmadan iki orucu birleştirerek iki gün boyunca yemek yememek, su içmemek, buna da birleştirilen oruç anlamına savm-ı visal ismi veriliyor. Bu savm-ı visal de yapılması yasaklanmış olan oruçlardan ve tahrimen mekruh. Yani muhakkak iftar etmek, iftar bir şekilde geceleyin yemek yemek, sahur yemek, bunu en azından bir şey yemek gerekiyor. Aksi takdirde hiç yemeden iki orucu üst üste tutmak, iftar yapmaksızın birleştirmek, yani savm-ı visal tahrimen mekruh olan oruçlardandır. <clears throat> Yine tahrimen mekruh olan bir oruç da savm-ı samt. Yani samt suskunluk demek, konuşmamak demek. Suskunluk orucu. Bizden önceki ümmetlerde sevgili dostlar, burada şöyle bir açıklama ekleyelim. Nimet İslam'dan hariç. Burada eski ümmetlerde olan, onların şeriatında olan bir oruç ki Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresinde Hazreti Meryem'e Cebrail insan kılığında yaklaştığında ona eliyle işaretle cevap veriyordu. Neden? Çünkü ben bugün oruçluyum. Yani oruç Allah'a, Rahman'a oruç adadım demişti. Yani böyle olunca eski ümmetlerde olan, onların için şeriatlarında olan suskunluk orucuna savm-ı samt deniyor. Bu oruç bu ümmete mahsus olmak üzere yasaklanmıştır. Bu da tahrimen mekruh bir oruçtur. Ama eski ümmetlerde olan, onlar için Meşru olan bir şey bu ümmette yasaklanmış, yapılmaması gerekir. Dolayısıyla ibadet kastıyla bu oruçta susulduğu için, bunu ibadet yaparak, itikad ederek yaptığı için buna savmı samt denmiştir. Söz söylememek demektir. Hayır ve hacet olan sözü söylemek zaten lazımdır. Susan selamet bulur fakat her yerde değil demiştir Mehmet Zihni Efendi. Ama adet veçiyle sükûte kerahatı yoktur. Yani ibadet amaçlı susmak burada yanlış olandır. Yoksa karakteri gereği <clears throat> susuyor olmak, onda bir sakınca yoktur. Arabi durumu emsalde sükût etmek hikmettir. Onu işleyen azdır denilmektedir. Yine bir başka açıklamada susarak oruç tutmak hususunda Hazreti İmam'dan sorulduğunda, yani Ebu Hanife Hazretlerine sorulduğunda şöyle demiştir. Saim olup, oruçlu olup kimseye söz söylememek demektir. Savm-ı somt. Savm-ı somt bizim şeriatımızda yoktur, nehy olunmuştur diye İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri cevap vermiştir. Evet, bu kadar sohbetimiz. Başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun.